Hatırla. Geçmişteki mahkumiyetliklerini. Anımsa. Cumhuriyetin sana sunduğu insanlık nimetlerini. Ödeme bir daha özgürlüğünün bedelini. Acılı coğrafyanın sancısı da insanı da bol olur.
Evimi yıktı.
Sen nasıl da rahathane duvarların, sanki güvenli kale, sarılmak evlatlarına. Ya sen
Seyyar satıcı olarak başkan geliyor kaldırır diyorlar. İsyan ettim ya.
nasıl da haykırmaktasın.
Bu halkın neyine engel oluyorsunuz siz?
Bu hak benim, istiyorum çünkü ben önce insanım diye. Ve zaferin senin bu. Kadınım diyebilmek ülkende. Peki sen nasıldır boya ustalığından ulaşmak fabrikatörlüğe, müteahhitliğe, sevdiğini seçmek, işini seçmek, yaşamını seçmek ve bunlar için seçilmek, severek evlenmek diye tutturan genç adama, mutluluk hakkım diyen genç kıza, o hakkı veren ne olsa gerek. Anımsa İstanbul'u, karıştır hatıralarını, boğaza doluşmuş yüzsüz donanmaların cüretkarlığını, Kız Kulesi'nin hüzün dolu sessiz ağlayışlarını, unutma konakta saat kulesinin zamana susuşlarını, zulme, zalime sultanlık eden saraylıları, milletin iradesini tek sese sıkıştırıp nasıl saklandıklarını, dinin Allah ile kul arasında çiçeklendiğini unutanları, yurdumun renk renk mozaik taşlarını zakkum dilleriyle söküp savuran iblisleri ve kıvılcımın o mavi gözlerde parlayışını. Ve kıvılcımın o mavi gözlerde parlayışını. Kurdu, kuşu, dağı, taşı bir araya toplayışını. İstiklal aşkının tek bilek, tek yürek Anadolu'yu sarışını. Unutma Hasanların ilk kurşunu düşmana sıkışını. Unutma Kubilayları, onlar gibi canlarını bırakanları. Yokluktan ayağa kalkan fedakar milletini. Ailesini, yarini yarenini silenleri. Ocaklarımız tütsün diye Cumhuriyet diyenleri. Susmayacak ezanın, inmeyecek bayrağın hatırına. Unutma, unutturma Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izlerini.
İyi ki varsın ve var olmalısın Cumhuriyet.